Peki erkekler.
Şimdi erkekler için de yine bir formül vermek istiyoruz. Onu ekrana da yazarlarsa biraz uzun bir formülümüz bu. Evet.
Evet.
Şimdi veriyoruz.
Erkekler formülünü de yazalım ekrana.
Bir bal alıyorsunuz. Bakın bir bal. üç kilo elinize bir bal alın. Bu balın içine biz burada bakın ben getirdim. Pekmezimiz var. Keçi boynuzu pekmezi. Harnup bu çok önemli keçi boynuzu. Bunun içine burada gördüğünüz bakın zencefil koyuyoruz. Zerdeçal koyuyoruz. Yine üzüm çekirdeği koyuyoruz. Polenimizden koyuyoruz.
Şu anda ekranda da yazıyor hocam.
Evet burada e, ekranda da yazıyor. Fıstık, ceviz koyuyoruz. Bakın bunları toz hale getiriyoruz. Yine üzüm çekirdeği tozu koyuyoruz. Çam fıstığının içini koyuyorsunuz. Biliyorsunuz bunlar çok etkili şeyler. Yine burada çoban çökerten. Bakın ben buraya getirdim. Çok önemli bitki. Bilhassa erkekler için bunlar dışarıda çok etkili kullanılıyor.
Erkekler dikkat. Evet.
Ben buradan bir uyarı da yapmak istiyorum. Böyle Viagra türü şeyler alıp da kalp krizi vesaire. Sanatçılarımız biraz bunları ve pek çok kişi gün kullanıyor. Bize geliyor.
Niye sanatçılar kullansın hocam?
Sanatçılar derken bir iki ölüm vakası ve hastalık bildiğim için diyorum.
Ha. Ha. Ha.
Yani göz önünde olan insanları söylüyorum ki dikkat edin. Dikkat edin.
Ha, göz önünde oldukları için onlarınki biliniyor.
E tabi yani biliniyor.
Tamam.
Oradan dolayı yani bize e, hissediyoruz. Sakın bunlarla büyük yan etkileri var. Kainat eczanesinde işte çoban çökerten yine çok çok önemli. Bunu içine koyuyoruz ve dediğimiz gibi zerdeçal ve zencefil. Bunu karıştırıyorsunuz içine ve her gün sabah akşam bir çorba kaşığı bundan yemeye çalışın. Bakın çok önemli.
Peki hocam bir şey söyleyeceğim. Bunu e, kısırlık için erkeklere tavsiye ediyoruz. Sen şimdi e, bazı erkekler Viagra'ya başvuruyor deyince bu tarif aynı zamanda e, arzu uyandırıcı mı? Enerji mi veriyor?
Kesinlikle, kesinlikle bu afrodizyak dediğimiz hani bazı e, ürünler var piyasada satılıyor cinsel işler performans adı altında gibi. Bunlara bir bakın diyorum ben.
Gerek yok, bunu yiyin diyor.
Kesinlikle bunu yapın evinizde tatlandırıcı olarak çakşır kökünü ihmal etmeyin.
Orada yazıyoruz zaten.
Onu da buraya yine getirdik çakşır kökü de. Bunu karıştırın sabah akşam birer tane yiyin.
Yiyin.
Tabii ki hekimlerin önerilerine devam edecekler ama bunu biz yeme içmeden bahsediyoruz burada. Tedaviden bahsetmiyoruz, altını bir daha çizelim. Bunu yaptığınızda yine...